Ne ana ne sıla ne yar hayali, gözünü yağmur misali, mermi yedi havan. Ne ana ne sıla.
Mertlere düşer olur, rahmet olur. Yeşil ırmağı Fırat'ta.
Birliğimizi, dirliğimizi ilelebet daim eyle ya Rabbi.
Nasıl bir aşka düşmüş gönül burcumda gezen, şehadetin rengiyle hudut çizgimi çizen, ayazı bilmez bende aşka düşüp yananlar, aşiyan sayar beni saçağıma konanlar. Kök saldı toprağa sonsuza kadar, zemheride açtı kar çiçekleri. Bu ıssız diyarda ölümü tadar, bu karlı dağların mor çiçekleri.
Efendim bizim ne başarılarımız, ne acılarımız, hüzünlerimiz sanatta yeteri kadar işlenememiştir. Oysa sanatla işlenen eser evrensel bir içerik kazanır ve insanlığın belleğine kaydedilir. Biz de arzu ettik ki Sarıkamış şehitleri de karar verilen efendim don emri karşısında donmayı göze almış fertlerin devlete, millete sadakatlerinin son derece önemli ve anlamlı olduğunu, evrensel anlamda bunun işlenmesi gereken bir konu olduğunu e, düşünerek e, uluslararası nitelikli bir şiir yazma yarışması planlayarak e, sonraki yıllara Sarıkamış şehitleriyle ilgili şiir metinlerinin kalmasını arzu ettik. Bir toplumsal duyarlılık e, ortaya çıkmış oldu. Çünkü dün don denildi ve insanlar dondular. Bu çalışma bittikten sonraki süreç içerisinde e, az önce bahsetmiştim, edebiyatımızda çok e, metin yok. E, Özellikle tiyatro metni hemen hemen hiç yok. Fakat bu çalışma bittikten sonra öğrendik ki Ömer Halis Demir Üniversitesi'nden doçent doktor Genç Osman Geçer arkadaşımız bin dokuz yüz on sekizde Rusya'da esir düşmüş bir Türk subay tarafından yazılmış ilk tiyatro eserine ulaştık. Bu metni Rusya'dan getirttik ve şimdi elimizde metni bugünkü Türkçe'ye aktaracağız. Önümüzdeki yıl içerisinde de inşallah onu sahneye koymak gibi bir çalışmamız olacaktır.
Nasıl bir aşka düşmüş gönül burcumda gezen, şehadetin rengiyle hudut çizgimi çizen, ayazı bilmez bende aşka düşüp yananlar, aşiyan sayar beni saçağıma konanlar, kar yangını seherler, yürüdükçe yürürüm, şehitlerin sırtını ruhum ile bürürüm. Ve yirmi Ekim itibariyle e, elimize e, iki yüz kırk bir adet şiir metni geldi. yüz altmış yedi tane şairimiz katıldı. E, bu katılanlar arasında dört farklı e, ülkeden de katılım oldu. Macaristan'dan oldu, Almanya'dan oldu, Gürcistan'dan oldu, Azerbaycan'dan oldu, Nahçıvan'dan oldu ve Türkiye'den e, toplamda yüz altmış yedi tane şairimiz katıldı. Günümüz insanının, günümüz aydınının acaba Sarıkamış'a bakışı nasıl, bunu merak ettik özellikle. Bugünün insanı ne olarak görüyor bunu? Tabii çok güzel karşılıklar da bulduk. E, şiirlerini e, bize ileten şairlerimiz e, telefon açıp ağlayarak okudular şiirlerini. E, şiir metinlerini değerlendirirken jüri olarak biz çok e, bu durumdan etkilendik. Çünkü e, o kadar ilginç ve güzel şiirler geldi ki e, Sarıkamış'la ilgili elimizde bir metin yoktu, edebi metin yoktu. Artık elimizde bir Sarıkamış şiir antolojisi oldu. E, ve e, gelecek kuşak, kuşaklara en azından böyle bir e, metinden e, ve şiir metninden bahsedeceğiz. Evet, belki ortada bir başarıdan söz edemiyoruz ama e, en azından bu bizim e, milli kimliğimize, benliğimize çok büyük katkısı olan bir e, olay Sarıkamış. E, bunun hala da günümüzde canlı bir şekilde yaşıyor olduğunu görmek de bizi ayrıca mutlu etti. Soylu zaman bilgesi takvimlerin behriyim, zaferle nikah kıyan sevdalılar şehriyim, Serhat'ın iman mührü, bahtı Sarıkamış'ım, koç yiğitler makberi, tahtı Sarıkamış'ım.